Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün de sizlere başka bir markete girelim dedik. Her markete girişimde size göstereyim. Burası ShopRite. Yani İngilizcesi e, düzgün adam gibi alışveriş yap demek. E, doğru alışveriş yap falan gibi bir şey yani. İstiyorsanız girelim. Ben size buradaki şeyleri göstereyim. ShopRite ortalama bir market. Yani aşağı yukarı e, yani en pahalı market değil buradaki. Ama çok ucuz da bir market değil. E, ortalama şeyde bir market ve efendime söyleyeyim buranın en ucuz marketi Walmart. İnşallah günün birinde Walmart'ta gezeceğiz ama ben size yine buradaki fiyatları da bir göstereyim dedim. Ee, evet, e, gördüğünüz gibi mesela işte hem, hem bu girişe en uygun şeyleri koymuşlar güya da. Ama mesela libresi iki dolar. Burası Hispanik marketten daha pahalı sebze bağlamında. Ee, sebzeler böyle. Ama e, şeyler, e, diğer şeyler de böyle işte gördüğünüz gibi. Yani bakery tarafını geçiyorum en baştan. Çünkü bakery çok güzel değil ama burada mesela bakın şöyle çorba olayı var. Ee, çorba alabiliyorsunuz buradan ve bu çorbaları aldığınız büyüklüğe göre mesela beş dolar altı dolar ona göre e, şeyiniz oluyor. Ödüyorsunuz bunları. Ve gördüğünüz gibi çeşitleri var çok fazla. Bu çorbalar güzel. Burada bu olay güzel. Şu şeylerden seçiyorsunuz bir tane. E, ve beş dolara altı dolara mesela işte gördüğünüz gibi lobster bisque falan içebiliyorsun. Yani işte e, neydi o? E, istakoz falan çorbası içebiliyorsun. E, şunlardan şöyle gidelim ileriye. E, biz hepsinden alacağımız bir şeyler oluyor. Genelde o yüzden ben farklı farklı marketlere geliyorum her seferinde. Yani bazı şeyler bazısında ucuz, bazı şeyler bazısında ucuz. Ama çok fazla market olduğu için yani çok fazla seçim şansımız var. Ve o yüzden de böyle biz rahat rahat gezebiliyoruz. Canınızın istediğine gidebiliyoruz. Ama size istiyorsanız deniz ürünlerini göstereyim. Bakın burada. Ha bunlar istakoz yok mu? Normalde ShopRite'larda canlı istakoz oluyor ama ha şu bak şurayı göstereyim. Görüyorsunuz. Can, şurada bakın canlı istakoz alabiliyorsunuz. Şu, şu istakozu istiyorum deyip oradan tanesi on iki dolara alabiliyorsun. Ee, on iki dolar da yani istakoz için herhalde çok pahalı değil. Ama yani onun haricinde mesela işte şirimpler falan filan, yani bu deniz ürünleri burada bol miktarda var. Ve çok da fena değil fileler falan. Bakın yani tavuk fileleri falan. Ee, şey değil, on dolar. Yani o kadar atla deve değil te- tekrar dediğim gibi. Burası çok e, temiz bir yer. Biraz nezih oluyor. Yani hafif o yüzden pahalı yapıyorlar herhalde. Ki herkes gelmesin diye. İt kopuğu gelmesin diye ama yani zaten çok fazla buralarda bizim olduğumuz yerlerde özellikle çok fazla it kopuk yok. Allah şükürler olsun. Şimdi işte istiyorsanız bakın şu salsaları malsaları göstereceğim. Hani soslar moslar var burada. Hani Türkiye ile alakalı görebileceğiniz şeylerden diyeceğim ama mesela şunlar çam fıstığı. Bunlar e, Türk malı değil, bunlar Kaliforniya fıstığı. E, Türkiye'den getirmiyorlar burada çam fıstıklarını. O yüzden bayağı da ucuz oluyor. Yani biz onları da beğenerek yiyoruz. Bakın şurada e, mantarlar falan filan var. Ama hani buranın kendi ürünleri var. Bak şu doleler. Bunlar çok iyi meyve suyu ve gördüğünüz gibi üç dolar falan. Şu akai suları. Burası normal bildiğin market. Yani orada orijinal bir şey yok. Burada her yerde bulabildiğin bir sürü şeylerden aynısı var. Ama şu işte Gatorade'ler var. Siz istiyorsanız yani hani ortak e, bildiğimiz şeylerin e, dükkan mesela fiyatlarını göstereyim size. Şu V sekizler, doleler. Ya adam gibi meyve suyu. Burada kola mola yok muydu ya? Aa, herhalde kola mola yok. Ee, yanlış anlamıyorsam o şu spreyler bilmem ne. Kola mola öbür reyonda mı? Aa dur. Şunlar şey mi? Ee, hayır onlar e, şarap değil. Aslında ben size içki fiyatlarını göstersem ya. Yani tamam. Ben içmiyorum falan filan da. Ee, ama e, istiyorsanız hani belki bir karşılaştırma olur. Bakın bu e, şunu göstereyim. Bu Amerika'da illa bir reyon şöyle oluyor. Yani şöyle bir kart reyonu oluyor. Ve bu yedi gün yirmi dört mevsim hep böyle oluyor. Yani dört mevsim. Bu kartlar hep oluyor burada. Millet herhalde bu iş var yani. Hani bu kartları alıp birbirlerine gönderme. Bu yaygın bir şey herhalde. Ben hiç yapmadım. Kimseye kart mart göndermedim ama herhalde bayağı bir insan birbirine kart gönderi olsa ki yani her markette neredeyse koskoca bir reyon, işte bakın weddingler, yok birthday'ler, ondan sonra işte get well'ler, bilmem neler falan filan. Bayağı bir moda bu kart işi burada. Yani bu millete kart gönderme, posta mosta falan filan işleri çok gelişmiş buralarda. İstiyorsanız gelin burada da ben size hemen et fiyatlarını göstereyim. Buradaki etler de güzel oluyor. Yani şu gördüğünüz şeyler. Angus mesela bakın bu güzelmiş. beş dolar. Evet şu biftekler güzelmiş. Ee, mesela hani burada çeşit çeşit güzel e, mesela değişik şekilde kesilmiş ürünlerin üzerinde gördüğünüz gibi fiyatlar arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum ama hani dört dolar, sekiz dolar, dokuz dolar canın istediği et şekline göre tabii fiyatlar değişiyor. Bakın işte hemen domuzları görüyorsunuz. Domuz bak hemen direkt iki dolara üç dolara düştü. Niye iki dolar üç dolar? Çünkü domuz. Domuzlar çok aşırı ucuz. Şeyden bile, tavuktan bile daha ucuz. Ama mesela şöyle özellikli şeylere baksan bile yani bakın ha, gerçi bunlar da domuz, şu alttakiler, üsttekiler şey e, ya onlar bile aslında çok pahalı değil. Bu ShopRite'da etler ucuz oluyor zaten. Biz et için geliyoruz ShopRite'e genelde. Ama onun haricinde bakayım bakayım ne var. Yani yine şey reyonu size garip şey gösterebileceğim bir şey. Ee, buralarda çok yok da ama şu etler güzelmiş. Bakın şunlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Fiyatlara bak. dört dolar, beş dolar, üç dolar. Yani ha, koskoca et mesela işte şu mesela dört dolar şu. Şu altı dolar mesela. Şu yediğin kara doğram et mesela bunlar. Ve gayet de güzel e, inek eti.
E, hoş yani. E, o yüzden muhtemelen onlardan almakla yetineceğiz bugün. Ama bu ShopRite'da gördüğünüz gibi büyük bir market. Yani burada da bayağı bir ürün çeşitliliği, bayağı bir e, farklı farklı ürün var. Ha, tavukların fiyatlarını göstereyim ben size. Tavuklar. Bakın e, şunlar da tavuklarımız. Bak gördüğün gibi şu arkadaşlar drumstick dediği, yani işte but. Şu mesela, şu olduğu gibi dört dolar şu mesela. Şu da dört dolar. Yani beş dolar göğüsler. E, bakın şu şeyler falan baya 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 ucuz yani. Ve işte mesela antibiyotik mi yok diyor mesela. No antibiotics, hani bir de böyle temiz, yani hormonlu değil güya. Ama tabii hani ne kadar inanırsın bilmiyorum ama gördüğünüz gibi hani bunlar da hani çok büyük yesem bile, çok çeşitli yesem bile çok şey değiller. Yani bayağı uygunlar, bayağı ucuzlar. Ve ucuz olduğu için de e, işte mesela şu kanatlar en pahalı oluyor en fazla ama bu da altı dolar mesela. Hani şu kanat mesela beş dolar. Ya bunlar da gayet uygun gördüğünüz gibi şey olarak e, atla deve değil. E, yani bu şu et reyonunda mesela şunlar şeyler hindiler. E, bu hindiler de mesela gördüğünüz gibi çok şey değiller. Şunlar hazır yemekler. Şu e, yani hani markaları karşılaştırabilirsiniz diye şu Pepsi'nin şeyine gideyim mesela. Bakın şu e, sekiz pekli Pepsi beş dolar mesela. E, kenlerse yani tenekelerse mesela e, kaç tanesi? on ikilisi e, on dört dolar. Mesela şunlar on ikilisi on dört dolar. Yani tanesi bir dolar gibi bir şey. E, size demiştim yani Costco'dan biraz daha pahalı ama yani hani eğer içiyorsan bunlardan gayet uygun fiyatlar. Ya ben e, gazlı hiçbir şey içmediğim için e, bunları da içmiyorum. E, sütümüz evet gördüğünüz gibi sütler burada e, daha pahalı. Yani normalde dört dolar olan süt burada beş dolar. Çünkü dediğim gibi süt burada pahalı abi. Süt işi pahalı iş. Yine şurada yani şu dolaplar var da o dolaplardan daha çok size mesela ben şunu meyve sularını göstereyim. Bakın bu meyve suları, şunlar mesela kötü meyve suyu ama iyi meyve suyu da üç buçuk dolar. Yani çok şey değil. Hani Tropicanalar en iyi meyve suları alabileceğiniz ve çok fena değil ama bu Amerikalıların işte manyak şu e, garip meyve, garip meyve suları, garip sütlerle olan sevdası gördüğünüz gibi farklı bir takım başka şeyleri ürettirebiliyor. E, yumurtalar zamlanmıştı. Size yumurtaların zamlanmış olduğunu söylemiştim daha evvel. Ama gördüğünüz gibi yumurtalar biraz pahalı ama orayı geçeyim. E, ya pahalı dedim de dört dolar yani, hani şey değil. Bakın yine burada da sular var. Ve işte Poland Spring'in suları bakın bunlar Costco'da daha uygun oluyor normalde ama burada şey. Burada paketli e, yoğurt gibi şeyler var.
Yani burada da bizim e, Türk yoğurdumuz yok. Aslında mesela şu Chobani markası. Bakın şu Chobani, hepsi Chobani bunların. Bu Chobani denen eleman e, şey Mehmet Çoban mı ne? Bu herif e, Türk ama Kürtmüş. E, çok evvel gelmiş. Amerika'da sığınmış mı ne olmuş? Şimdi Kürt hakları, P K K, M K K falan filan bir sürü bir şey yapıyor. Ve bu herif Yunanlı vatandaşı mıymış neymiş? Ve Yunanistan adına bu Chobani yoğurtlarını satıyor. Yani yoğurt işi Türkçesini bizim bulduğumuz ama işte satışını Yunanların yaptığı bir şey. Yani kalite ve şey olmadığı zaman arkadaşlar, güzellik olmadığı zaman üretemiyorsun. Daha evvel de söylemiştim. Üretemediğin zaman da e, bir değer üretemiyorsun. Değer üretemediğin zaman da işte el alemin bakın şeyi yani e, Yunan'ı gelmiş senin buradaki Amerika'daki yoğurt piyasasını almış. Mesela bakın ah, işte Greek yoğurt falan filan diye her yerde Greek yoğurt diye geçiyor. Yani Yunan yoğurdu. Yani sanki Yunanlılar icat etmişler gibi yoğurdu. Onlar konmuşlar piyasaya. Ve dünyanın her yerine de bu Yunanlılar satıyorlar. Satsın, o da satsın da e abi senin de satman lazım. Ama Türk olarak bizim de satmamız lazım bunları. Ama gördüğünüz gibi maalesef mümkün değil. Amerika'da e, başka bir şey daha söyleyeyim. Mesela yine belki dikkatinizi çekiyordur. Bakın bir, burada da bir eczane var, farmasi. Amerika'da eczane diye bir şey yok. Yani ayrıyetten eczane olarak çalışan eczaneler yok. Bütün marketlerin içinde böyle farmasi denen yerler var. Ve bu farmasilerden alışverişinizi yapıyorsunuz. Ve ayrıyetten ekstradan bir eczacılık, eczane falan filan kültürü yok. Öyle olunca Türkiye'de bir ara gündeme gelmişti. Acaba bizde de eczane olmasın mı falan diye. Onu da ben sizin e, kendi e, şeyinize bırakıyorum. Bakın burada da dört tanesi iki do-, e, sekiz dolar bu büyük kolaların. Ve yani tanesi şunların iki dolara geliyor. E, yani üç bin beş yüzlük geliri olan bir yerde iki dolara iki litrelik kola gayet de uygundur diye tahmin ediyorum. Ben içmediğim için e, şey, şey yapamayacağım ama e, dediğim gibi bunlar uygun fiyatlar arkadaşlar. Yine şu cipslerden Lay's var mı ya? Lay's olsa, ha şurada Lay's'ler. Bakın onların fiyatını da göstereyim size. Yani kıyas yapın diye yap-, gösteriyorum ben bu fiyatları. Bakın bunlar Lay's'in kendi klasik şeyleri. Bakın üçü sekiz dolar, tanesi üç dolar. Şu yukarıda büyükleri mesela üç buçuk dolar şunlar. Ee, yani bu, bu da size party size'lar yani. Gördüğünüz gibi üç dolar, dört dolar. Ee, yani böyle elli dolar, yüz dolar değil. Ve e, elli dolar, yüz dolar olmadığı için de rahatlıkla alabiliyorsunuz. Bu arada insanların kıyafetlerine de bakıyorsanız arkadaşlar, Müslümanlar falan filan var. Yani başörtülü e, falan insanlar çok var. New Jersey e, karışık bir yer. Karışık bir yer olduğu için de e, bu tür e, farklı e, etnisiteden farklı insanları bol bol görebiliyorsunuz. Yine aa Nutella, bak yine Nutella. E, Nutella'nın ürünü şeyi de bayağı çok önemli ya. Herkes Nutella şey yapar. Ben Nutella da yemiyorum, yedirmiyorum çocuklara ama gördüğünüz gibi bu da on dolar en büyüğü bu. Ve en büyüğü on dolar, dokuz dolar ama ikisi on altı dolar, yani tanesi sekiz dolara geliyor iki tane alırsanız. Bu şekilde şey yapmışlar. Ama ben daha çok şunları seviyorum. Şu e, fıstık ezmesi. Özellikle crunch olduğu zaman fıstık ezmesi çok seviyorum. Fıstık ezmesi içine bir şey koymuyorlar. Direkt fıstık ve ezmesi. Öyle olunca gayet de güzel oluyor. Ee, şu burada kahve makineleri var gördüğünüz gibi. Ee, tabii benim şunlardan bir tane almam gerekiyor. Bizim evde filtre bitmiş. Ama e, yani hani arkadaşlar her zaman aynı şeyi söylemeye çalışıyorum ben. Hiçbir şeyin fiyatı böyle atla deve değil. Ve Amerikalılar açlıktan kırılmıyorlar. Amerikalılar e, gördüğünüz gibi rahat, bütün şeyler dolu, raflar dolu. Bunu nispet olsun diye söylemiyorum. Oh iyi yaptık siz de acınızdan ölün diye söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Ama hani böyle bir kriz mriz havası var falan filan diyorlar. Yok abicim ya işte ya herkes e, bak gayet güzel şeyler dolu. E, ne derler ona? E, bütün reyonlar dolu gördüğünüz gibi. Herkes çatır çatır alışverişini yapıyor. Burada şu e, hazır yiyecekler çok güzel oluyor. Bakın şu hazır yiyeceklerden e, alıp şöyle mesela işte beş dolara bir pizza alıp bunu e, şeyde e, tüketebiliyorsunuz. Gayet de güzel oluyor. Ben kendim de e, yapıyorum bol bol. Yani bu dondurulmuş yiyecek işinin abartılmış bir şekilde bunlar yapıyorlar. Ve o da benim çok hoşuma gidiyor. Ve gördüğünüz gibi bakın bütün e, efendime söyleyeyim şeylerde dondurulmuş yiyecekler var. Ve bu dondurulmuş, hatta bakın mesela hani şu patatesler bile, bunları bile dondurmuşlar adamlar. beş dolar alıyorsun. Sadece mikrodalgada bir dakika pişirdiğin zaman al sana aslan gibi e, yemek oluyor. Ve güzel oluyor yani, pratik oluyor, çok güzel oluyor. Bu dondurulmuş yemek işinin de bence bizim ülkemizde biraz artması lazım. Burada da yine dondurulmuş yiyecekler var. Şuradan şöyle yani tuvalet kağıdına geçeyim mi? Şu Tide istiyorsanız şu şeylere bakalım. Ee, en son şu bulaşık deterjanları bilmem neler falan filan göstereyim. Bir de bunların fiyatlarını göstereyim size ve bunların fiyatlarıyla sizlere veda edeyim. Yani e, ne var abi? Şimdi o kadar çok ki. Şimdi hangisini mesela şu Tide'ın şeyleri biz Tide kullanıyoruz genelde. Bu Tide'lar mesela gördüğünüz gibi dört dolar, dört dolar, dört dolar. Altta büyükleri var. Onlar on iki dolar şunlar. Şuna bulaşık deterjan oluyor. Şu Arm and Hammer'lar da güzel oluyor da Tide'lar daha güzel oluyor. Ee, Tide işte Ajax, Ajax burada da var gördüğünüz gibi. Ee, Arm and Hammer'dan başka ne vardı? Mesela şuradan başka ne göster? Ha şu Dawn'lar mesela, bunlar da bulaşık deterjan oluyor. Bakın bunlar dört dolar. Palmolive falan. Bakın iki dolara inmiş. Bugün herhalde indirim yapmışlar ne? Ama mesela şu fırçalar mırçalar bakın dört dolar, beş dolar ve bunların hepsi neredeyse Çin'de üretiliyor. Çin malı olduğu için e, gayet de ucuz. Amerikan doları pahalı olduğu için bunları yapabiliyorsunuz. Bu Amerikalılarda yine şöyle bir manyaklık var. Şu şurası reyon. Bu komple gördüğünüz gibi mum reyonu. Mum işini çok seviyorlar. Böyle kokulu mumlar bunlar. Bu kokulu mumları bayağı bir tüketiyor bunlar. Enteresan bir şekilde. Yakıyorsun şey oluyor. Ben de böyle heves ettim. Aldım bir iki de. Şeyi anlayamadım yani. Olayı anlayamadım yani. Hani kokuyor yani o kadar yani. Ne oluyor yani? Kokunca ne oluyor? Ben onu da anlamadım. Ama işte böyle bir şeyler de var. Mevzular da var.
Şöyle istiyorsanız e, evet şu bir de hayvan şeyine göstereyim ben size. Bakın burası hayvanların e, reyonu. Yani komple hayvan neredeyse. Oyuncaklarıyla, temizlikleriyle, training padleriyle ve efendime söyleyeyim yiyecekleriyle. Yani şu friskiler falan var mesela bakın. Bunlar hepsi e, kedi yemi. Yanlış bilmiyorsam bunlar en pahalısı ve en kalitelisi friskiler ve gördüğünüz gibi bunlar bile doksan sent, seksen sent, bir dolar bile değiller. Yani tek tanesi. Ama bunları paket olarak alırsan şöyle çok daha uyguna geliyor ve hani bu Amerika'da bayağı bir kedi ve köpek şeyi var. Onu göstermek istiyorum. Yani, yani şunların hepsi işte köpek yiyecekleri, köpek oyuncakları, köpek bilmem nesi, köpeğin zırtı zurtu. Şunlar da kedilerin kumları, işte oyuncakları falanı filanı bir sürü bakın kedi köpek şeyi. Ve bunların işte kumları bak çeşit çeşit işte sahte ke- şeyler, kemikler, bu işte yedikleri medikleri böyle saçma sapan bir sürü ab- abuk sabuk şeyler. Yani bana abuk sabuk geliyor, yanlış anlaşılmasın yani bence abuk sabuk şeyler bunlar. Ya bunlara para mı harcanır da işte gördüğünüz gibi ama harcıyorlar ve bu şekilde harcadıkları için de gördüğünüz gibi arkadaşlar aslan gibi bir sürü var. Yani bitmiyor yani hani sonunda yok. Yani burada kedi, köpek, kuş bilmem ne falan filan onların yemekleri var. Burada bakın Sezar diye köpek şeyleri varmış. Var mı bilmiyorum aranızda köpek möpek besleyen de. İşte onların yemekleri de arkadaşlar gördüğünüz gibi bu fiyatlara. Yani işte eğer paket alırsan bir dolardan daha aşağıya ama paket almazsan bir dolar civarına falan filan geliyor. Ve hani bunlar da çok pahalı değiller. Ee, şuradan ha Oreo'ları göstereyim. O, şu reyonda da bitirelim istiyorsanız şeyi. Ee, bakın Oreo'lar gördüğünüz gibi işte beş dolar, e, üç dolar şu Oreo'lar. En güzelleri bunlar. Çeşitleri. Ben Oreo Oreo da çok yedirmiyorum. Ee, çocuklara kendim de yemiyorum. Ama bunlar çok gereksiz şey yapıyorlar. Kilo yapan şeyler. Ama e, gördüğünüz şekliyle e, çok pahalı böyle efendime söyleyeyim ölüp bittiğimiz bir durum yok. Her ne kadar Amerika'da şu anda enflasyon yüksek de olsa ki işte yüzde yedi, yüzde sekiz, yüzde altı falan civarlarında geziyor. Ee, yani o halde bile şu anda alım gücü yüksek ve işte şunlar da Pringles'lar. Bakın Pringles'ın üç tanesi beş dolar mesela. Yani üç tanesi beş dolar. Biz geçen aldık. Ee, bir dolara falan gelmişti. sekiz on tane aldım ben bunlardan. Ee, yani yeniyor. Çocuklar da yiyor. Evet çok güzel bir şey değil ama şunu demek istiyorum. Şey yani hani mümkün e, burada ve işte ha sevgililer günü geliyor değil mi? Ha ben diyorum bunlar niye koymuşlar böyle? E sevgililer günü geliyor diye buraya ayrı bir reyon yapmışlar. Şöyle istiyorsanız reyonu göstereyim şöyle. Bakın ayılar mayılar bilmem ne. İşte bir bardak üç dolar, iki dolar. İşte Ferrero'nun çikolataları. Şu Ferrero'yu biliyorsunuz. Nutella'nın şirketi. Onun çikolataları. Ve işte Hershey'nin bilmem ne falan filan. Bunlar çikolatalar, ıvır zıvır saçma sapan şeyler.
E, ben de sizlere arkadaşlar, yani ne zaman şey olur bilmiyorum ama hepinize iyi e, sevgililer günleri dilerim ve istiyorsanız size şu görüntüyle e, veda edeyim. Amerika'daki ShopRite marketini gezdik. Eğer bu videoyu beğenir, paylaşır ve sağda solda işte yorumlar yaparak e, arkadaşlarınıza önerirseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, herkes kendisine iyi baksın. İyi günler.